Merhaba. Şimdi ABS ile tabloda nasıl yapışma rahat sağlayabiliriz? Ona bakalım. Benim en iyi bulduğum sonuç böyle beyaz bant. Bunun üzerine ABS solüsyonu. Aslına bakarsanız benim tablam direkt ABS solüsyonuyla da çalışıyor. Fakat şöyle bir sorun oluyor. Bu sefer ürünü çıkarırken çok zorlanıyorum. Onu zorlanmamak için dandik bir bant gerekiyor. Benim kullandığım bant piyasada bulduğum bir marka bir bant. Bir de 3M'in Scotch'ları var ama Scotch'un şöyle bir sıkıntısı var. Yüzeyde çok iyi yapışma sağlayamıyor. Yani illaki kalkıyor. Kaliteli bir bant olduğu için amacı da zaten bu duvarda falan kullandığınız, boyada kullandığınız zaman aman iyi yapışamasın, duvarda söküp almasın diye bir kaygısı var. Bu dandik bantların hiç öyle bir kaygısı yok. Şimdi şöyle yapıyorum ben. Tablaya yapıştırdıktan sonra bantı bu spatula ile bu şekilde güzelce eziyorum. İyice yapışmasını sağlıyorum. Sonra sıcaklığı bir yükseltip alçaltıyorum. Yani o mühim bir mevzu. Sıcaklığın yükselmesi işte bantın içindeki yapışkan iyice eriyip iyice yapışıyor yüzeye. Sonra yüzey sıcakken ABS solüsyonunu sürüyorum. O da bence önemli bir mevzu. Zira direkt soğukken sürdüğünüz zaman solüsyon sonuçta ABS ve şeyden oluşuyor. Asetondan oluşuyor. Aseton da çözücü bir malzeme. Bantı çözüyor. Ama yüzey belli bir sıcaklığa geldikten sonra bunu sürmek gayet hızlı oluyor. ABS henüz düzeltiyorum. Aseton henüz bantı eritmeden siz yüzeyden uzaklaştırıyorsunuz. Şimdi sürüyorum. Yüzeyde böyle düzensiz bir yapı oluşturuyor. Bazen çabuk buharlaştığı için kabarcıklar falan oluşturuyor. Onlar da çok önemli değil. İlk ürünü aldığınız zaman ufak bir zımparayla halledebilirsiniz. Bu şekilde sürdüm. Dondu bile yani şu anda çoktan kürlendi, sertleşti. Aseton uçtu. Burada bir en önemli mevzu da şu. Sıfırlamayı yaptıktan sonra siz cama göre yaptığınız zaman sonuçta arada bir kağıt boşluğu yapıyorsunuz. Bantı sonradan yapıştırıyorsunuz. Böylelikle filament ilk eridiği zaman hani bu bantın üzerine mecburen birazcık daha baskılanarak yapışıyor. Böylelikle daha fazla yapışma sağlıyor.
ABS'de genel olarak 250 dereceyi kullanıyorum. 250-255 arası bir sıcaklığı kullanıyorum. Bed temperature olarak da genelde 100 dereceyi kullanıyorum ama şöyle bir gördüğünüz gibi bir tane cam kutu yaptım. Henüz ön kapağı hazır değil ama onu da buradaki naylonla sağlıyorum. Bu şekilde indiriyorum. Böylelikle içeride hem sirkülasyon olmuyor, sıcak hava içeride kalıyor, hem de daha iyi bir şekilde baskı yapıyor. İşte durum böyle. Hemen bir deneme yapalım. Bir taraftan nozul sıcaklığımızı arttıralım. Fan hızımızı düşürüyoruz. Ben ABS'de fan hızını genelde işte 15-20, %15, %20 veya devir, artık buradaki değer neyse ona getiriyorum. Şu anda işlemin çabuk başlaması için yatak sıcaklığını da düşürelim. Böylelikle sizi bekletmeyeyim. Bir an evvel şey yapın. Yükseltmek için burayı kapatıyorum. Çok hızlı bir şekilde o zaman yükseliyor. Evet, bed temperature kaldı 82. Son bir derecesinden. Çabucak başlaması için böyle yaptıktan sonra burada trim edip bunu yükseltebilirsiniz. 101 dereceye getireyim. Nozzle'da birazcık daha 253'e getireyim. Evet, şu an bayağıdır kullanmadığım için ancak çıktı içinden. Evet. Şöyle göstermeye çalışayım sizlere. Beyaz olduğu için de biraz zor ama bastıra bastıra yazıyor üzerine. İlk katman bayağı ezilmiş bir şekilde çıkıyor. Burada hani ütüleme olmuş oluyor. Diğer yandan da ben yaptığım ABS baskılarında aslına bakarsanız hem ABS'de hem PLA'da brim kullanıyorum. 2 mm veya 3 mm brim yapıyorum. Bu hem yapışmayı sağlıyor hem de sökerken birazcık daha beni rahat ettiriyor. Çünkü direkt bantın üzerinden veya tablanın üzerinden sökmek hakikaten zor oluyor. İlk spatulayı vurduğunuz yerde Böyle bir ezilme, bozulma falan oluyor. En azından o birime denk gelsin diye böyle bir şey yapıyorum. Bu da gayet düzgün bir yapışmayla gidiyor gördüğünüz gibi. Yani ileride kalkma olacak mı? Kalkma olmasını engellemek için önemli olan kutu içinde veya kapalı hazne içinde olması. Kapattım. Buradan gayet güzel bir şekilde ısınacak ve çalışacak. Evet, ABS zor ama bazı şeyleri düzgün yaptıktan sonra veya boza yapı öğrendikten sonra bence güzel malzeme. Herkese kolay gelsin.